Şimdi arkadaşlar çok mutlu oldum. Benim arkadaşlar yeğenim çıkardı. Cristiano Ronaldo'yu çıkardı valla. Video çektik. Çok mutlu olduk. Valla süper çıktı valla Ronaldo. Duydunuz zaten sesleri zaten. Video komple izleyelim. Kanala abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız seviniriz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar eFootball videoları gelecek. Kanala abone olmayı bildirimleri açarsanız seviniriz arkadaşlar. Cristiano Ronaldo çıktı. Video arkadaşlar çok beğeni gelirse yukarıdaki parayla sarı sarı parayla sizlere futbolcu alacağım. Kanala abone olmayı bildirimleri açarsanız seviniriz arkadaşlar. Video komple izleyelim. Kanala abone olmayı unutmayalım. Size arkadaşlar ben oyuncuları göstereceğim. Videodan 3 saniyelik video olacak zaten. Ronaldo çıktı gibi beraber. Video zaten çok beğeni gelirse onlarla ben açacağım arkadaşlar futbolcu. Dur bakayım penaltıyı atalım. Çok mutlu olduk ben Ronaldo çıkardım Ronaldo.
Kadroyu göstereyim arkadaşlar. Penaltı atamıyoruz. Bir de atarız penaltıları. Benim arkadaşlar bak kadro bu. Ronaldo çıkardık. Bak Mbappe var. Bütün hepsi burada arkadaşlar. Böyle arkadaşlar videolar gelecek. Kanala abone like atmayı, bildirimleri açarsınız. Seviniriz arkadaşlar. Video komple izleyelim. Komple video izleyelim. Böyle arkadaşlar eFootball videolar gelecek. Yorumlara yazarsınız. Seviniriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Öptük sizlere. Bay bay. Bir de bu çıktı. Sarının içindeki. Bu abi çıktı. Bedava verdiler. Ronaldo geldi, bir de bu geldi. İkisi geldi arkadaşlar. Böyle arkadaşlar videolar gelecek. Kanala abone like atmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız seviniriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar bak futbolcuyu bu çıkardı. Söyle kanka. Görüş. Arkadaşlar futbolcu bu çıkardı. Ötekiler de parayla arkadaşlar bu çıkarır. Buna bak. Direkt bak. Öptü. Ronaldo çıktı valla. Öyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı, like atmayı, görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açarsınız. Böyle arkadaşlar oyun videoları gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay. Böyle arkadaşlar eFootball oyunları gelecek. Bildirim zilini açarsanız seviniriz oluruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Aa. Gel. Gel buraya doğru gel.